yören <laughs> Anne Efendim? Anne bir bakar mısın? Efendim. Şuradaki peçeteyi verir misin? Baba? Efendim. Şurada peçete var teşekkür ederim. Ay, ay iyi, iyi. Değil mi suçtun ya? İşe <laughs> girmişsin. Evet girdim. İyi şimdi de çık. Ne? İşmiş şey yok çalışmayacaksın. Diyorsun. Diyorum. Diyet kafa yapıyor aynen. Diyet yapıyorum. Diyet yaptığım için oluyor galiba. Anlıyorum. Anlıyorum gerilmeyeceğim. Çok sakin olmaya çalışıyorum şu an. Bir şey istemiyor canım. Ge gerginim şu an konuşmak istiyorum. Uykusuzum da gerginim o yüzden. Pirma 5 numara bez var mı? Kötü için mi abi? Yok abi ben kendim için istiyorum. Sıçıyorum altıma. Seviyorum. Yağmur. Keyif alıyorum. Oğlum cam ört yağmur geliyor. Ne yapıyor? Yağmur geliyor. Yağmur, kızım kapı yok mu? Niye camdan geliyorsun sen? Ee? senden Ece ya, kıktım ya. Kızım İngilizce saymayı biliyor musun sen? Evet hocam. Say bakalım ona kadar. One, two, three, four, five, six, eight, nine, ten. Seven nerede? Seven eve gitti hocam, biz onları yaktık bir cikara. Niye getirdin onu Panoyu ben <Ulan>, bunu <laughs> Bak kendin kaç yakablığım. Şimdi niye gelip söylemiyorsun Kaçak elektrik kullanıyorsun? Ola ne ola ben öyle de. Sen kime teslim etti? Acaba sen de torunumu benden sakladın fikri? Nasıl sakladım ya? Ben öyle bir şey yapmadım ya. He? Ben yeteri e söyledim. Evet. Bu kadının bilme hakkı yok mu dedim? Evet. Onun da torunu dedim. Tamam. Sen deli misin dedim ya? E o çok düzeye demişim. Bunun yüzünden yüzeler bu İntihara kalkıştım. Sen para vere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen bırak bırak bırak. bırak. O hikayeleri bana ettiği, anlatma. Ailemden etti, annemden etti, sürelem Sen ettiği, bana süre mahvan, bir... anlatma. Hadi Ne istiyorsun sen be ha? Ne istiyorsun? Ne isteyeceğim? Tam birbirinizi bulmuşsunuz. Sen ne? Bela mısın benim başıma? Tenirlenmeyin Toktan hanım, tenirlenmeyin. Sen karışma be! Hırş! <laughs> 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 Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapçı! Anne ne avradın? Seni ben mahkemeye vereceğim kurt seni hadi bakalım. Herkese mahkemeye veriyor. Bokumu ye bokumu. Bokumu baba. Herkese boku. herkese deme ağzını açı seni. Hırsız köpek. Babanla hangisin baba, baba. Ha? Hırsız köpek. Sen kılırsın Sen onun oturduğu evin yarısını mı istiyorsun? Ben evin iyisin. Benim zaten evim var. E kızına söylemişsin. Allah kesin malının tadını aldırsın. Dinleyin ulan develer. İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez. Zartürk konuşma, turistler gelip bilmem ne konuşma, Erbakan bilmem ne konuşma. Koçuyor piçili takallı amına koyun. Şey şey Yeşil yurda yolladı. parçaların şeyler şeylisi. Bahçe ben ya. <laughs> Çayı şekersiz içenin havası da hiç kimsede yok. Çocukluğunda küp şeker yiyordu at gibi kütür kütür. Şimdi Şekersiz içiyorum çay kaşığına ihtiyacım yok. Sanıyor ki çay şekersiz içince 150 yıl yaşayacak. Bilay. Ay çok şekersin. Bilay bakar mısın? Canım bir saniye annem çağırıyor. Arayayım mı ben seni sonra? Evet. Tamam hadi bay bay. <laughs> hey hadi telefonla konuşuyorum ya. Ya bir rahat bırakmıyorsunuz Allah aşkına ya. <laughs> <laughs> Alo. Efendim. İyi sen nasılsın? Sera mı? Burada. Anne. Allah'ım lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Allah'ım lütfen Allah'ım lütfen, Allah lütfen ya. Ya! <laughs> Öldüm ya direkt. Öldüm ya şansım adım ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni eker. De. Vallahi ya! Kızım, o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya. Öyle deme, patates ne haber değerlendi, senin haberi var mı? Enes Bey'le ne işin var? Enes Bey'le ne işin var? Enes Ben kimim? Bir dakika bir dakika bu eller Zeynep'in elleri ya. Koku da Fatma'nın kokusu. Bir konuşsana. Konuş bir. Ben bir dakika. Kimim? Bu konuşmada Burcu'nun konuşması. <laughs> Sera. Teyze sigara 15 lira olmuş. <gülüyor> <gülüyor> Aynen. Sigaraya zam gelmiş. Şimdi. <laughs> Aynen. Yerden bir para 15 lira. <laughs> var, alkolüm var, var, onlar var. Onlar var, onları De, de bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kireliğe mahsus. De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karılar. O yakalan, onu açmıyor, o konuyu hiç açmaz her yer. Sınavda başarılar çocuklar. <laughs> Hocam sorular neden Hırvatça? Aa pardon, matematik sorusu muydu bunlar? Siz bunlara soru demişsiniz de bunlar bildiğiniz boru ya. Kazık soru ödülleri diye bir şey olsa açık ara birinci olursunuz hocam. Hocam soruları Einstein oturup beraber mi hazırladınız? Matematik sınavı mı yapıyorsunuz? Bilim adamı seçme sınavı mı? Bu sınava 10 bilim adamı girse onu da ben geri şimdi deyip işi bırakır ya. Benim bu sınava zekam yetmiyor hocam. <laughs> bu sınav insan okumaktan soğutur ya. <laughs> ha sizin sınava girmişim ha ıslak odunda dayak da yemişim. Ben okumaktan vazgeçtim alın bunu lütfen. İşte gidiyorum bir şey demeden. Şifre mi? Gerek yok hastaneye kadar yürüyorum ben. Yürü. <laughs> <laughs> aşkım bu tarihte tatil mi olur? Ne yapalım kızım Haziran'da Temmuz'da Ağustos'u yedik kazık mı yedik? Bir pansiyona günlük 150 lira para mı 10 liraya kalıyoruz canavar gibi. Hem kimse yok. Bir mi giydin derdin yok. Kıçın başın gözüktü mü derdin yok. Denizine giy. Bak bomboş artıra. Gün geçtikçe pintileşiyorsun ya. Ya ne ilgisi var kızım? Güneşten bak şöyle yapacaksın. Bak bulalım ayak. Şöyle otur. Oh. Aşkım donuyorum. Güneşte yanmaz zaten. Rüzgar yakar. Sen güneşin altında oturdun da rüzgar yakıyordu. Montla yanayım. Çıkar montunu. Sen bana bikiniyle güneşleneceğim dedin de ben sana güneşlenmem mi dedim? Arada böyle hareketler yap, ısınıyorsun zaten hiçbir şey yok. Bir Allah'ın kulu yok. Tatil nedir? Deniz, kum, güneş. Tamam deniz, kum, güneş hepsi var. Güneş sadece birazcık bulutların arkasında kalmış. Ama var yani burada. Sonuçta güneş olmasa burası karanlık olur, gece olur. Al kum, al. Birazcık ıslanmış, nemlenmiş tabii birazcık hava serin. O yüzden nemlenmiş olabilir. <laughs> Bak ısındım adrenalin. Bak iki hareket et ya. Ben niye üşümüyorum? Çünkü hareket ediyorum. Oturmuşsun oraya. Üşüyorsun tabii.